Evet arkadaşlar, bugün hafta Among Us'ın yepyeni bir yepyeni bölümü diyorum, alışılış yok. Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Among Us diyesim geliyor ama Among neyse. Tamam, şimdi biz şeyimizi yapalım. Arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse buradan paralı şeylerden alacağım arkadaşlar. Petler falan alacağım. Hadi bakalım ne çıkıyoruz. Şşş, sessiz ol. Kremit. Bizim kostüm ortadaki. Ortadaki olmuş. Hemen görevlere bakalım arkadaşlar. Hemen. Ay. Görev yapın. Ölüyoruz. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Ay. Burada mı? Burada değil. Burada. Ölüyoruz. İlk bunu yapalım. Bunu, bunu yapalım. Arkadaşlar. Hemen şimdi Arkadaşlar hemen steps diyelim. Steps adamına da steps. Ben hemen şu steps veriyorum. Steps. Steps, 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 steps. Dark green ne ya? Hemen şöyle görüntümüzü açalım. Hemen. Hemen arkadaşlar. Bak. Herkes skip vote vermiş arkadaşlar. Hiç kimse vermedi. Heh, kamera buradan geliyormuş. Tamam, şimdi devam edelim. Durun, bunu biraz küçülteyim ben. İyi böyle. Görevlere bakalım. Hemen. Ölüyoruz. Görev yapın. Ölüyoruz. Fuat abi.
Ölüyük. Ölüyük ölüyük arkadaşlar. Ölüyük. Görev yapamamıştım. Hemen yapayım. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Oldu kaşında. Tamam tamam tamam. Cıla cıla. Cıla. Yellow dedim. O yellow dedim arkadaşlar. Evet, o yellow. O yellow. Yellow burada arkadaşlar. Hop. Ölecek mi kardeşim ya? Ölecek mi? Ölecek kardeşim. Tamam. Yellow gitti, bakalım neymiş. Bye bye. Bye bye yellow. An impostermış arkadaşlar. Impostermış. Hemen. Ya ben niye şu görevi yapamıyorum ya? Arkadaşlar şöyle gidelim. Ya görev yapacağım ya. Red, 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 red. Oy verenlere oy veriyorum. Arkadaşlar oy verenlere oy veriyorum. Evet. Direkt ben yaptım. Arkadaşlar. Oy verenlere oy veriyorum. Çünkü sinirlendim. Sinirlendim. Anladın mı arkadaşlar yani? Yani oy veriyorlar. Oy veriyorlar. Ben görev yapamıyorum. Yani görev yapmak benim için önemli bir şey. Önemli bir şey. Önemli bir şey. Önemli. Red gitti. Hadi. Was not an imposter'mış. Kaç kaç kaç. Ben niye kısa yoldan gitmiyorum arkadaşlar? Ben niye kısa yoldan gitmiyorum? Aa bak bu görevi varmış. Ben bunun görevini çok seviyorum arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu görevi yapıyoruz. Arkadaşlar hemen bu görevi yapalım. Durduracağım videoyu. Oldu mu? Aynen oldu. Arkadaşlar elektriği kestiler. Upload'ı da yapalım. Ondan sonra üçüncü çizgime doğru bakayım. İkinci çizgiye geçmiş olalım.
Yani arkadaşlar, bu arada bir tane görev varmış. Şöyle gösteriyor. Görev navigasyonu. Tamam, bu görevi de yaptık arkadaşlar. O biz bayağı hızlı gidiyoruz. Hı? Adminde. Tamam. Hemen admine gidelim arkadaşlar. Artık ezberledim. Orange, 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 orange. Basanı, basana sinir oluyorum. Basana sinir oluyorum. Basana sinir oluyorum. Basana sinir oluyorum. Orange, orange, oran, oran, orange, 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 orange. Ha. Pardon arkadaşlar. Orange verin, orange. Orange, orange. Orange, orange, ora, ora, orange, orange, orange. Oran, oran, orange, orange. Orange, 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 orange. Hadi ver. Ne ver ay? Verecek mi? Evet arkadaşlar, verdiği hiç kimse ölmedim. Eşit oyuna geldiği için hiç kimse ölmedim. Şimdi. Evet arkadaşlar, şurada bir tane görev var. Bunu da dolduralım arkadaşlar. Aa, ben sizin ben sizin basacağınız düğmeye kim bastım? Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Ben bastım. Blue, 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 blue. Ya. Blue, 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 blue. Arkadaşlar yani açık mavi yani. <laughs> Açık mavi. Ma blue bu arada <laughs> mavi demek. Açık mavinin ne demek olduğunu unuttum. Ee, Orange'ın iki verildi ya. Hemen görev yapalım. Evet arkadaşlar, admindeki görev yapılmamış.
Bu görev olur arkadaşlar. Bunu anlamıyorum ama neyse yani bakıyorum. Hemen arkadaşlar hemen şuradan. Bir de gidelim gidelim. Aa, korktum bu adam. Hemen görevi. Tam bu görev oldu. Görev bitmek üzere arkadaşlar. Ama şimdi görev aramamı göre göstermiyor. Göstermiyor. Göstermiyor, göstermiyor. Göster, göster, göstermiyor. Göstermiyor. Şuradaki görev yapılmış mı? Yapılmış. Dur şu yemekhanedeki yapılmış mı? Yemekhanedekiler de yapılmış. Ha, ölüyor, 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 ölüyor. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. yetmiş dört, iki yüz on. Oldu, Allah Allah. Aşağı. Aşağı oldu. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Tam yaptılar arkadaşlar. Hem biz de hazır şuradaki göreve gidelim. Tam yapmışlar. Tamam. Arkadaşlar ben hemen ortaya gideceğim. Düğmeye basacağım. Çünkü görev gelmiyor. Evet arkadaşlar öldü. Açık mavi öldü, hadi bakalım. Was not an imposter. O zaman gri imposter arkadaşlar, hemen biz görevlerimizi yapmaya gidelim. Bize görev ver abi. Abi görevlerin hepsini bitirince ne oluyor çok merak ediyorum. Görevler bir işe yaramıyormuş. Ben basının blue blue direkt blue blue direkt blue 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 direkt arkadaşlar direkt blue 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 blue. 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 Blue blue blue. Blue blue. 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 Blue blue. Arkadaşlar durdururum. Bunlar öldü. Bakın. Arkadaşlar turuncu öldü. Turuncu öldü. Hadi bakalım. Turuncu inşallah çıkar ya inşallah. Like was not an imposter. Yani imposter değilmiş arkadaşlar. Bak ben mavin. Mavi ya mavi. Imposter mavi. Ya bekliyorlarmış. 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 Purple yazın. Purple. Purple. Purple, purple. Purple, purple. Purple, purple. Arkadaşlar ben öldüler. Hemen arkadaşlar yeni maça geçelim. Tamam evet arkadaşlar, burada videoyu devam etmek zorundayım. Arkadaşlar hemen şu yedi kişilik server'a girelim. Arkadaşlar hemen dur. Tamam evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar, yüksekliğe bak. Basamadım neyse. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Creamy çıktık. Neyse arkadaşlar hazır creamy çıktık sen çıkmışken bugünlük bu kadar, görüşürüz ve bay bay.